Öyle bir şey. Hayırlısı gitsin. Neyle Allah cumart. Yapacak bir şey yok. Öyle mi çıkıyor? Ya Hazreti, ya Hazır, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Allah'ım sen göster doğru yolumu. Medet Allah, ya Mürvet, ya Ali. Ya Hünkar Hacı Bektaşi Veli. Ya Hubyar Devletli. Ya Hoca Ahmedi Yesevi Veli Baba. İmam Hasan Hak Hasan Baba. Eller, pirler, evliyalar, medet, mürvet. Şöyle. Ya 12 imamlar. Ya Hazreti, ya Hazır. Ya Allah.
Allah divanına bir cihana doğru gelen.
Medet, mürvet, sana medet.
Temenniler konusunda fikrimizi sordunuz. Temennimiz bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sabahleyin siz de şahit olduğunuz cem törenimizi yaptık bayram dolayısıyla. Orada hizmet eden kişiler başta sofumuz, gözlekçimiz, işte cemin gereğini yerine getirmek için, 12 hizmeti yürütmek için orada görmüş olduğumuz hizmet eden insanların hiçbir tanesi maddi bir olanak talep etmez. Hepsi tamamen kendi inisiyatifiyle, kendi razılığıyla çalışan insanlardır. Biz de eşit yurttaşlık gereği Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak nasıl diğer cemaatler şeyden besleniyorsa, devletten besleniyorsa, bizim de bazı taleplerimizin karşılanmasını talep ediyoruz devletten. Bu bir lüks değil yani, yaşanmış olan ortamın gereği olarak devletten bazı isteklerimiz oluyor tabii ki, dolayısıyla bunların karşılanmasını istiyoruz tabii ki eğer sesimiz gerekli yerlere yetişirse. Talebimiz budur, temennimiz budur. Eşit yurttaşlık. Hiç farklı bir şey istediğimiz yok. Rejimimizin, bayrağımızın yanındayız her zaman. Tarihlerden beri böyle oldu, bundan sonra da böyle olacak.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sevgili başkanım, Emir Başkanım, bugünkü tabii plan programının içerisinde sizin de büyük emekleriniz var. Sizin de görüş ve düşüncelerinizi alabilirsek.
Öncelikle Sofuma, muhtarıma ve Yaylakent Köyü halkına çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Gerçekten bugün çok güzel özveriyle cemimizi yaptık, ibadetimizi yaptık. Gördüğünüz üzere kurbanlarımız kesiliyor. Kurban lokmalarından yedik.
Bugün 900 kilometre yol kat edip buraya gelen bütün dernek üyelerine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ki bizi buralarda yalnız bırakmadılar. Tabii ki bu seneki Kurban Bayramımız biraz farklı oldu. Geçen sene bir etkinlik düzenliyorduk. Ama bu sene düzenleyemedik. Çünkü Ulu Önderimiz Ali Babamızın göçmesinden dolayı yas ilan ettik. Ve onu da Hakk'a gönderdik ve onun da yarından itibaren lokması hazırlanacak ve Kurban Bayramı'nın 3. günü de dağıtılacak. Şimdi zaten siz de gördünüz. Ben şöyle yargılayayım kendimizi. Bizim suçumuz Alevi olmak mı acaba? Gelirken yolda dediniz ya, bu yol ne gibi bir yol. İşte Alevi olduğumuz için suç bizim. Bu devletin vergisini veriyoruz. En yüksek vergilerini veriyoruz. Her türlü imkanlarından yararlanamıyoruz. Bu bir ayrımcılık gibi gözüküyor şu an. Başımızdaki hükümet zaten belli. Bu ayrımcılığın sonu nereye kadar gidecek? Bu Alevi köylerine hizmet ne zaman gelecek? İlle kendimizi yırtmamız mı gerekiyor veya da yakmamız mı gerekiyor bir hizmet almak için? Şu anda çok mağdur durumdayız. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum size de.
Çok teşekkür ediyorum. Muhtarım merhabalar. Sizin de görüş ve düşüncelerinizi alalım.
Yaylakent Köyü muhtarıyım. İsmim Bahattin Çayır. İlgili kurumlarla dilekçe vermemize rağmen köylerimizin yolları duruyor. Ara sokaklarımız duruyor. Oralara menfezler yapacaklardı. Menfezleri yapmadılar, iptal ettiler. Dere ıslahı projemiz var. Dere ıslahı projemiz olduğu halde ihaleye sunulmadı. İhaleye sunulması için yüksek mercilerde insanların olmasını talep edin, olmasını istiyorlar bizden. Yüksek mercilerde bizim insanımız olmadı. Ben de şunu söyledim. Yüksek mercilerdeki insanı olanlar, adamı olanlar geçinecek de olmayanlar geçinmeyecek mi? Ben bunları söyledim bunlara. İşte bu dere ıslahı en bizim sıkıntılı şeyimiz dere ıslahı projesi. Defalarca dilekçeler vermemize rağmen dere ıslahı projesi Tokat'ta bekliyor, ihaleye sunulmasını bekliyor. İhale sunulmadı. Bu ara yolların parkesi, aşağı parkenin devamının yapılmasını talep ettik. Hiçbir girişimde bulunmadılar. Aşağı evlerimiz var aşağıda mahallede. Oranın yolu berbat. Kumlama da gelmedi. Parke taşı da gelmedi. Oralara yağmur yağdı mıydı çocuklar, halk gidemiyor oradan. Talebimiz bu. Bir de burada sıfır bir okulumuz var iken Milli Eğitim Bakanlığı'na da dilekçe vermemize rağmen Vekillerine de görüşmemize rağmen buradaki sıfır okulu, depreme dayanıklı okulu açmadılar. Biz bunun açılmasını da talep ediyoruz.
Yeteri kadar çocuğumuz var mı okul köyümüzde?
Çocuğumuz işte bu pandemi nedeniyle 30-40 tane çocuk vardı. Yine de var. Belki 20-25 çocuk var burada. Ama mağdur oluyor çocukların kışın. Buradan aşağı, aşağıdan yukarı gidip gelişlerinde çocukların ömrü yolda geçiyor. Diyeceklerim bu kadar.
Peki başka görüşü, düşüncesi olan var mı? Çok teşekkür.
Sadece bir şurayı söyleyeyim.
Buyurun.
İmam Hüseyin'in yolu birdir. Hazreti Ali el Murtaza bu yolu kurdu. İmam Hüseyin'e teslim etti. Ama işleri 12'dir. Her ocağın kendine göre bir işlevi olur. Bu yar devletli Veli Baba'nın işleri bir işlektir. Aynı gördüğün gibi cemi
Etme hey, zar etme hey. Gizli dertlerimi sana anlattım hey. Çalıştım sesimi sesine kattım hey. Bebe gibi kollarımda yaylattım hey. Hayali hatır et beni, unutma hey, unutma hey, unutma hey, unutma hey. Hayali hatır et beni, unutma hey, unutma hey, unutma hey, unutma hey.
Evet.
Bahçede dut iken bilmezdin sazı hey.
Bülbül konar mıydı dalına bazı hey? Hangi kuştan aldın sen bu avazı hey? Söyle doğrusunu gel inkar et.
Muhtarım, neredeyiz şu anda? Bize bir bulunduğumuz yeri anlatın.
Burası Yaylakent Köyü'nün yaylası. Burada eskiden yüzlerce çadır vardı, sayvan vardı, mal davar vardı.
Hı hı.
Şimdi her şey kendini bıraktı. Ne mal kaldı, ne davar kaldı, ne sayvan kaldı.
Hı hı.
Yokluktan dolayı millet göç etti İstanbul'a.
Hı hı.
Burada kimse kalmadı. Şu anda burada çoban olaraktan bir tane malımız var. Başka hiç kimse yok.
Hı hı.
Şurası bizim Malaş yok. Dedemizin, atamızın kaldığı yerlerdi. Şu yanda bizim Bıtıraklı yaylamız var. Kefin arkası.
Halen arka tarafta yaylalar mevcut mu?
Yaylalar mevcut. Orada Bıtıraklı yaylamız var. Buralar işte şu oralarda her tarafta bu mevkide her tarafta çeşmesi var buraların. Yaylamızın.
Hı hı.
Orada çeşme var, şurada çeşme var, şurada çeşme var, şurada çeşme var, orada çeşme var. Bıtıraklı yaylasında iki tane çeşmemiz var.
Hı hı.
Orada Haleyik Kaçağı diyor, Koyan'da çeşmemiz var.
Peki muhtarım, buraları farklı bir turizme çevirmeyi ya da farklı bir etkinlik yapmayı düşünüyor musunuz? Bir düşünceniz var mı? Çünkü buralar gerçekten güzel yerler. Burada yazlık evler ya da farklı böyle konsept tarzında bir otel düşünür müsünüz?
Buralara ilerleyen zamanlarda olabilir. Elektrik için dilekçe falan verdim buralara.
Hı hı.
Halen bir karşılığını alamadık. Ama ilerleyen zamanlarda her şey olabilir. Şimdi şu anda yok da ilerleyen zamanlarda olabilir.
Hı hı. Yani burası bana göre elektrikle ilgili güneş alanı çok geniş değil mi başkanım?
Evet.
Yani güneş enerjisiyle böyle bir mantık yapılabilir mi? Böyle bir düşünce olabilir mi?
Tabii ki neden olmaz?
Güneş enerjisiyle burada çok güzel bir otel konsepti ve yazlık anlamında bir yayla mantığında çalışılabilir diye düşünüyorum.
Her şey olabilir burada. Tabii ki yani şu ortama baksana. Daha ne istiyorsun? İşte tam yazlığın, tam otelin, tam yazlığın, tam otelin yeri buraları.
Bu tarafa doğru dönerseniz. Heh.
Ama ilerleyen zamanlarda imkanlar nasıl olur, nasıl olmaz? Bir elektrik belki panel olabilir, belki hat çekme olabilir. Buralar verimli.
Hı hı.
Hı hı.
Halkımız da yani geliyor gidiyor buralara. Her zaman boş bırakmıyor. İsterse ya bayram olsun, isterse olmasın. Devamlı halkımız buralara gelip gidiyorlar. Başka yerlerden de geliyorlar buralara.
Güzel. Evet başkanım, sizin de görüşlerinizi, düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutlar. Allah kurban olduğum nice bayramlara nasip olmasını dilerim. Bu sene bu yayla biraz sessiz geçti. Geçen sene biz burada Kınalı Ali etkinliğini düzenliyorduk. Evet, çadır yerlerimiz de zaten mevcut. Şimdi buranın özellikle tabii ki şey yapmamız gerekiyor. Bu muhtarlık olarak ve dernek olarak Turizm Bakanlığı'na bir dilekçe verip buranın şahıslara ait birer ev yeri gibi atıyorum 50 metre, 100 metre yerler yapılıp vatandaşlar burada yayla etkinliğini güzel bir şekilde evinde hoş bir şekilde geçirmesini diliyor özellikle.
Aslında bir gün değil, bir hafta veya 10 günlük bir etkinlik zamanı gibi düşünmek lazım.
Yani öyle bir şeyler düşünüyor. Tabii burada devletimizin bize katkısı yok. Bu etkinlikler yapılıyor ama tamamen üyelerimizin cebinden çıkan bir ücretle bu etkinlikler yapılıyor. Turizm Bakanlığı'na verdiğimiz dilekçede bize işte masraflarımızı gösteriyoruz. Gösterdiğimiz masraftan 2 lira, 3 lira bir para yardımı yapıyorlar. Daha fazlasını yapmıyorlar. Bir de şunu söyleyeyim. Özellikle Kınalı Ali dediğimizde Kınalı Ali Çanakkale şehidi. Çanakkale şehidi olduğu için askeriyeden, mülki amirlerden buraya gelip de bir tane kaymakam görmedim ben. Hatta plaketini de hazırlamıştık kaymakam Bey'in. Gelip burada vatandaşla iç içe olmadı. Devlet milletten kaçıyor artık. Biz onlardan bir şey istemiyoruz. Sadece halkının içinde otursun. Halkını bir selamlasın. Bunu istiyoruz. Ama şu anda göremiyoruz bunu. Göremediğimiz için de yapacak bir şeyimiz kalmıyor elimizde. Yolları zaten kendi imkanlarımızla yaptırıyoruz. Devlet bize grader veriyorsa yakıt parasını alıyor. Ne bileyim yani. Bu şekil tarzı şeyler.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza ve yüreğinize sağlık.
Sizin de elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyoruz.
Sesimize. Aslı söyle. Ben bilmem. Tamam bir daha bir şey söyle, fark etmiyor diyor.
Senin bildiğini söyleyeceğim.
Yaylalar yaylalar yüksek yaylalar yarım üstünüzde yaylamadı mı?
Yaylamadı mı? El öpüyüm diyor, çise düştüm şal yanağın üstüne. Yarım öptü değil söylemedi mi?
He, alkışlar bravo.
Bir daldan iki çiçek.
Biri al biri beyaz.
Biri al biri beyaz. Kurban olduğum Allah şu güzelleri hepsini bana yaz.
Aa!
Tokat'ın mezerliği,
Top biter üzerliği.
Hiç kimse de görmedim.
Sendeki güzelliği. Maşallah. Sevdiğim oğlanı bana verseler, dünyada yerlerim olmasa benim. İşte.
Devam, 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 devam. Güzel gidiyor.
Hadi bir daha ya, bir daha söyle.
Su gelir akmayına, ne olur bakmayına. Güzeller çirkin mi olur, dar altında akmayına.
Bak o söyle. Şimdi.
Yayla yolu, yar yolu da hem kar yağar hem dolu. Yayla yolu, yar yolu da hem kar yağar hem dolu. Bu yolda yabancı yok da yarimin gülü dolu. Yaylada yabancı yok da yarimin gülü dolu. Yayla yayla yaylalarda bu bizim güzel yayla. Yayla yayla yaylalarda biz.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter. Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter. Her ah eyledikçe dumanın tüter. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı.